Neyse aşağıda geri
Gelelim şimdi PUBG'ye. Kankam hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Aynen abi.
Arkadaşlar sizlerden bir ricam var. 30 bine çok az kaldı. Kanala abone olup bildirimleri açarsınız, gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bu arada ben bu videoyu ikinci kez editliyorum. Biliyorsunuz az önce ben yaklaşık bu videoyu bir saat önce paylaşmış olacağım. Şu an bu videoyu izlediğinizde. Bu videoyu paylaştım fakat geri silmek zorunda kaldım. Çünkü şu an seslendirme yapıyorum. Normalde buna seslendirme yapmamıştım. Ben bu videoyu çok güzel bir şekilde çekmiştik. Hani takım arkadaşımla birlikte oyundaki seslerimiz de vardı. Fakat şunu fark ettim. Hani editlerken oyundaki seslerin gelmediğini fark ettim. Bilmiyorum neden böyle bir sorun oldu, anlamadım. Ben de sizlere seslendirme olarak atıyorum ne yazık ki bu videoyu. Normalde bu video seslendirme değildi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir videoydu. İzleyin, zaten sizler de göreceksiniz. Kanala abone olup like atan kardeşlerimin hepsine çok ama çok teşekkür ederim kankam. Kulaklarını burnunu ısırma. Şimdi devam edelim. Kankam bir tane kardeşim demiş ki abi SANHOKTA oynar mısın? SANHOKTA oyna, bootcamp atla demiş. Ben de o kardeşimi kırmadım. Bootcamp atladım. Hani şansımıza çok fazla adam gelmedi ama buraya. Gerçekten çok güzel fightlar döndü. Sadece izle. Gerçekten efsane bir maç oldu. Ben adam olduğu zamanlarda susacağım. Siz sadece fight'ı izleyin. Fight'ı izlerken zaten benim susmam daha da heyecanlı olur. Adamın ayak sesleri falan kankam bence efsane olur. Bak şimdi. Ben burada susuyorum. Sen birazcık izle, tamam mı? Devam edelim bakalım.
Az önce olduğumuz yere mi gitti acaba?
Hatta da böyle.
Abi o çocuk.
Buradaki öldürdüğüm kardeşim uçakta bana seslenmiş.
Aynen abi.
Eğer bu kardeşim videoyu izlerse o kardeşime de selam olsun.
Batuhan patladı
Arkadaşlar tekrardan sizlerden özür diliyorum.
Yok abi.
Normalde bu videonun sesi vardı.
Abi benim vuruşum öyle bir şeyler aldım.
Fakat neden bu videonun sesi daha sonradan gitti bilmiyorum. Hatta hani bu videoda çok gecikti. Şu an saat 1'i çeyrek geçiyor.
Aynen.
Yani şu an bu videoyu seslendiriyorum. Saat 1'i çeyrek geçiyor.
Aynen abi onlar şimdi gelecek zaten.
Normalde çoktan YouTube'da paylaşmış olmam gerekiyordu.
Oraya dönecekler.
Ne bileyim, garip bir şekilde sıkıntılar oldu.
Abi
O yüzden bu videoyu geç atıyorum. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Neyse kankam, devam edelim bakalım. Şimdi ben yine susuyorum. Burada yine bir tane adam var. Ben susunca kankam sen daha mutlu olursun ya. Zaten bazıları benim sesimi beğenmiyor. Neyse.
Oy ödüm koptu abi. Ödüm koptu. <laughs> Hem de nasıl?
Ya kankam ne diyeceğim ya. Biliyor musun ben seni gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlar desteklerinizden dolayı tekrardan teşekkür etmek istedim. Ben adam olduğunda susacağım, seslendirme yapmayacağım. Birazcık oyuna odaklanmanızı istiyorum. Videonun her tarafında konuşmak istemiyorum ki. Hani siz de izlediğiniz oyundan bir şey anlayın. Kankam bu arada destek verenlere tekrardan teşekkür ederim. 30 bine çok az kaldı. Desteğinizi esirgemeyin olur mu? Hadi bakalım kankam. Bak şimdi önümüze adam çıkacak, iyi izle.
Lan. Ödüm koptu lan. Abi kitim yok, haberin olsun. Git dönüyorum abi.
Hadi bakalım kankam. Gerçekten adamı çok güzel aldık. Neyse arkadaşlar birazcık konuşayım da muhabbet edeyim sizlerle. Canınız sıkılmasın. Bu arada haliniz vaktiniz nasıl? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl? Yazın bakalım kankam. Yaz geldi. Bu yaz neler yapacaksınız? Planlarınız neler? Yorumlarda belirtin. He bu arada yorumların hepsini tek tek okuyorum arkadaşlar. Zaten anlıyorsunuzdur yani. Hiç kalp atmadığım varsa büyük ihtimalle o yorum sonradan yazılmıştır. Sonradan yazılan yorumlara da gidip bazen kalp falan atıyorum yani, merak etmeyin kankam. Ya bu oyun var ya, bakın çok güzel fightlara gireceğiz az sonra. Dikkatlice izleyin. Şimdi ilk gizli kelimemizi söylemek istiyorum. İlk gizli kelimemiz Sanhok. Evet, ilk gizli kelimemiz Sanhok. Bakalım bizi kimler videonun sonuna kadar izleyecek, hangi kardeşim beni destekleyecek gerçekten merak ediyorum. Hadi bakalım kankam birazcık devam edelim ya. Ya kurban olduğum var ya. Ya şu videonun sesinde sıkıntı çıkmasaydı o kadar heyecanlı maçtı ki. Hani o kadar heyecanlı oynadık ki ne bileyim arkamızdan adamlar geldi. Bir anda böyle etraftan yılan mılan çıktı. Yani yılan dediğim hani kankam adamlar yani. Adamlar yere yatmış, onlardan bahsediyorum yani. Hayvan olandan değil yani. <laughs> Kurban olurum. Şimdi devam edelim bakalım. Yani bilmiyorum, çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Ben çok üzüldüm böyle bir oyunun gitmesine.
İzleyin bak zaten kanka neler olacak. Hep birlikte izleyin, gerçekten heyecan verici. Şimdi başlıyor olaylar. Biz şuradan karşıya geçtiğimizde olaylar başlıyor kankam. Bu arada bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar ne tarz videolar atmamı istersiniz? Hani yorumlara yazın. Deyin ki mesela abi şöyle bir video at. Abi böyle bir video at. Abi şöyle bir video çek. Hani bana isteklerinizi söyleyin. Ben de ona göre sizi kırmadan güzel bir şekilde videoyu çekip atarım. Yani ne bileyim. Aklıma bir sürü video geliyor aslında ama hani sizler izler misiniz? Neler izlemek istersiniz? Bunu lütfen bana yorumlarda belirtin. Hani abi biz bunu izlemek istiyoruz. Bize böyle video çek. Bakacağım en çok beğeniyi alan yoruma yanıt vereceğim. Hani çekebileceğim bir videoysa saygı çerçevesinde yanıt vereceğim. Ve diyeceğim ki o kardeşime, kardeşim video geliyor. Veya videoyu şu zaman çekeceğim. Örnek veriyorum mesela yarın çekeceğim veya öbür gün çekeceğim. Bu tarz konuşmaya gireceğim o kardeşimle de, haberiniz olsun. Neyse kankam devam edelim bakalım. Burada adamları rushlamaya kalkıyoruz artık. Hani diyorum ki takım arkadaşıma hadi gel gidelim artık, rushlamamız gerekiyor. Orası çok fazla kalabalık. Hani 6 leşim var. Bu leşi ben bir 15-20'ye falan çıkarmak istiyorum. Ama ne yazık ki bu maçın sonunda çok üzülüyorum. Şimdi bazı kardeşlerim şunu fark ettim arkadaşlar. Gizli kelimeleri yorumlardan buluyormuş. Hani hiç izlemeden direkt yorumlardan yazıyormuş. Ya ben o kardeşlerime küstüm bir kere kankam. Yani ben boşuna mı video atıyorum ha? Vallahi kırarsın beni, üzersin ha. Kurban oldum bak, ben normalde mobil oyuncu değilim arkadaşlar. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Ben normalde emülatör oyuncusuyum. Fakat şu an hani bilgisayar alabilecek bir durumda olmadığım için ne yazık ki mobilden oynuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki abi neden bilgisayar almadın, yeni telefon aldın? Bilgisayarlara baktım çok fazlaydı, hani benim bütçemi aşıyordu açıkçası. O yüzden bilgisayar alamadım. Telefon aldım ben de onun yerine. Telefonla başladım bir şeylere. Ama normalde şunu bilin. Ben emülatör oyuncusuyum. Emülatörden oynasam çok farklı şeyler olur. Bak gerçekten çok farklı şeyler olur. Ama o günlerin de geleceğine inanıyorum. O zaman işte oyunculuk mu istiyorsunuz? İşte o zaman oyunculuk göreceksiniz benden. Gerçekten göreceksiniz. İşte o zaman benim oyunculuğumu eleştirebilirsiniz. Ama şu an benim oyunculuğumu eleştirmeyin arkadaşlar. Çünkü ben kendime çok iyi bir oyuncuyum demiyorum zaten. Ben orta derece bir oyuncuyum. Benim KD'm 3.5, 4 veya 4.5'tur. Hani benim KD'm 3'ten aşağıda düşmez ama 3.50'den aşağıda düşmez. 3 ila 5 arasında gidip gelir. Ben bu kadarım. Benden fazlasını beklemeyin telefonda. Ama bilgisayardan oynasam KD'mi 7-8'den aşağıya düşürmeyeceğime adım kadar eminim. Çünkü bilgisayarda gerçekten durdurulamam yani kankam. Vallahi durdurulamam. Çünkü kendimi biliyorum. Hani yaklaşık 5-6 sene önceki YouTube videolarıma bakıyorum. Ben 5-6 sene önce YouTube'a video yüklüyordum, sen düşün. Daha 14-15 yaşlarındayken. Bir tane oyun kanalım vardı benim. <laughs> Onlara video yüklüyordum. O kanala video yüklüyordum.
Neyse kankam, ben burada birazcık susuyorum. İzle, burası bayağı bir heyecanlı.
Haberin olsun. Abi direkt bitiriyorum, çalmasınlar. Benimki de abi ya, ekranı tutamıyorum. Arka. Çok iyi abi, nerede? Ha. Çok iyi. <laughs> Arkadaşı yok.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci gizli kelimemizi söylüyorum. İkinci gizli kelimemiz yılan. Evet kankam.
Evet.
Bakalım bizi kimler dinliyor, kimler izliyor sonuna kadar, gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi burada konuşabiliriz. Şu an gördüğünüz gibi 11 leşim var. Gayet güzel gidiyoruz ve hala 23 kişi var. Hani bu leşi 15-20 yapıp güzel bir maç çıkartabilirdik. Ama dediğim gibi bu videonun sonunda ne yazık ki istediğimiz olmuyor. Bak burada da yılan var mesela.
Kavra geçiyorum abi şuradaki. Ha gördüm gördüm. Taşta gördüm abi.
Watch out!
Bir sen bakıyorum. Çıkarırsa indireceğim de çıkarmıyor. Abi kit varsa salar mısın? Eyvallah. Bir saniye abi, kit dönüyorum. Önümüzdeki büyük kayadaydı en son. Kesin arka tarafında yatıyor abi. En son şundaydı.
Marked a location.
Motor. Tahmin ettiğim gibi. Ağaçta ağaçta.
Evet kankam, şimdi devam edebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer benim bu videoda sesim çıksaydı, yani videonun sesinde sıkıntı olmasaydı çok heyecanlı bir maçtı. Görüyorsunuz zaten takım arkadaşım da bayağı bir heyecanlı. Şimdi de üçüncü kelimemizi söylüyorum, gizli kelimemizi söylüyorum.
Abi valla her an her yerden çıkabilirler ona göre.
Çimen. Evet kankam. Üçüncü gizli kelimemiz çimen. Bakalım bizi kimler sonuna kadar izledi? Hangi güzel kardeşim kanala abone olup bildirimleri açtı? Ay kurban olurum ben sana be. Arkadaşlar süremiz bayağı bir az kaldı. Gerçekten çok üzülüyorum burada. Takım arkadaşımda da 3-4 leş olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Bende de 13 var. Ve bu videonun sonuna kadar ben bu leşimi 17-18 rahat yapardım.
3 leş abi.
Belki 20 bile olurdu. Hani buradan 25-26 kill ile ayrılırdık.
Kim yap?
Ama ne yazık ki şimdi izleyeceksiniz zaten. Başımıza neler neler geliyor.
Kişi almışsın ona göre.
Biliyor musun? Teşekkür ederim tekrardan sana ya. İyi ki varsın. Çok çok iyi oyuncu olmadığım halde benim yanımda duruyorsun. Beni izliyorsun sıkılmadan. Ne bileyim, sen benim arkadaşımsın, kankamsın, unutma olur mu? Hani abiden çok kankamsın sen benim.
Durum
Hadi bakalım kankam. Ulan var ya. Neyse, burada arkadaşlar buggy'ye biniyoruz. Zaten her şey bu zaman başlıyor. Keşke de şu buggy'ye binmeseydik ya. Vallahi bak. Bak şimdi bindik buggy'ye. Ön taraftaki evleri oynayacağız burada. Ve her şey o zaman başlıyor. Ben susuyorum. Artık ben susuyorum videonun sonuna kadar. Siz izleyin. <laughs> Yorumlara zaten yazarsınız. Peki siz olsaydınız ne yapardınız? Bunu mutlaka yazın. Bu şekilde bizim gibi buraya geliyorsunuz ve başınıza şimdiki yaşayacağımız olaylar sizin başınıza geliyor. Hadi bakalım kankam, izle izle bak neler oluyor.
Hadi. Abi sana geçemem. Sis atsam ama belki. Çok iyi abi. Kitim yok abi, haberin olsun. Okay.
I need a weapon.